Seni döverim. Gece 3'te bu videoyu izlemeyin falan diye bir giriş yapıyormuşum. Çok saçma olurdu. Gece 3'te niye bu videoyu izleyemeyeceksiniz ki? Ne alaka yani? Neyse arkadaşlar, bugün bebek bakıcılığı yapacağız. Yani gelecekte ben bir baba olacağım.
Bu adam benim babam.
Çocuğuma nasıl davranacağımı şimdi izleyeceksiniz. Merak ediyorum, acaba benim bir çocuğum olsa nasıl davranırım? O zaman hiç uzatmadan bunu videonun içinde görelim. Arkadaşlar başlıyoruz, hazır mısınız? Bir yeni müşteri mesajım var diyor, yeni müşteri. Merhaba, küçük prensesim için bir bakıcı ayarlamak istiyorum. Prensimmiş. Sadece 3 gece. Onu beslemen ve yatağa yatırman gerekiyor. Çok kolay. Biberonu buzdolabında. Zaten her işi yaptık abi. Ne diyor? Daire onu bul. Daire onu bulmamız gerek ama. Aynen bu. Daireye gir diyor. Ne diyor? Saksının altını kontrol et. Edelim bak. Abi şöyle yapıyorlar ya mesela. Şurada görevler yazıyor bak. Böyle oyunları seviyorum. Neden biliyor musun? Bu insana oyunun mekanizmasını anlatıyor. Diğer oyunlar hiçbir şey anlatmıyor. Ana!
O sana kurban olurum. Sen benim yüreğimsen, seni.
Sen ne kadar tatlısın. Oğlum bu giriş ne amına? Tatlı dedik Allah'tan, bir sakin olur musun? Aha bebek. Bebeği besle. Buzdolabından biberon al. Uy uy.
Gele dene kurban olayım, gele dene. Gel.
Senin o yanaklarını yerim lan. Oğlum şu gözlere bak pırt. Ama arkadaşlar gözünün içi şey kırmızı göz. Yani şeytan gözü.
Ya bir siktir git ya.
Evet. Şimdi biberonu buzdolapta dediydi. Buzdolabından alalım. Uf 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 uf. Anam benim. Anam koçum benim koçum. Ah al bakalım. Anam. Oğlum seni yerim lan. <laughs> Lan. Oğlum çok tatlı lan. Altını değiştir diyor. Şimdi bebeğin altını değiştirmek için masaya götürme. Ney? He, değiştirme masasına götür diyor. Burada mı o zaman? Ha burası evet. Şuraya bir koy bakalım. Sonra ne diyor ki? Yeni bez al diyor. Bez nerede abi? Yeni bez bulalım. Uf uf uf, çok tatlı bu çocuk ya. Oğlum. Tezgah mı? Ne oluyor oğlum? Yeter lan, her tarafta Poppy Playtime'da bunda her yerde bir tezgaha vuruyoruz derken bu bebek buraya nasıl geldi oğlum? Bebek? Ama bak ya, ayıp ediyorsun. Sen nasıl geldin oğlum buraya? Sen yürüyemiyorsun ki.
Ne bileyim abi.
Bak bacağına da tıçmış ya. Bacağı pis olmuş. Ver şu donunu, ver. Bekle, ben sana yeni şeyini vereceğim, dur. Dur bebek. Oo. Bebeği yatağa götür diyor, yatağa. Ay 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 ay, şu tipe bak senin var ya. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar, paramızı alacağız. Boş verin şimdi. Bir dakika, kilitli diyor. Heh, burası bebeğin yatağı. Yok lan, bura çamaşırhaneymiş. Bebeği aslında bir yere fırlatsak da olur aslında. Ama odası da güzel ha baba. Gel bakalım, yatıralım seni şuraya. <laughs> Bebeği aduket. Direkt fırlattık anasını satayım. Masal kitabı nerede anasını? Heh burada bak. Abi görüyor musun? Dakika dakika ilerliyor, hiç sıkmıyor. Otur abi.
Bir gün bir sahabe varmış. Baba bir dakika. Bebek nerede? Ha, uyumuş. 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 Annem. Şimdi ne diyor? Bebeği uyuttu. Çık ve kapıyı uyut diyor. Tamam bebeği uyuttuk baba, daha neyini uyutacağım? Kapıyı uyut. Kapıyı ört abi. Birinci gece bitti. Ebeveynlerini bekle, kanepede televizyon izle. Mutfakla karşı karşıya ya. Kanalı değiştir diyor. Tamam otur abi şuraya. Ebeveynlerini bekleyelim. Bebeğe daha bir şey yapmadık aslında. Ne ara bu kadar kısa bir bakıcılıksa oğlum, ben şu an gerçek meslek halinde yaparım lan bunu.
Olabilir, neden olmasın?
Çok basit bir şeye benziyor. Bebek ağlıyor. Ay şu bebek ağlama sesini de hiç sevmem ya. Tamam bebek geliyorum, sakinleş. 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 Ben senin babanım, sakin ol. Arkadaşlar şu an benim gerçekten ben çocuğuma nasıl bakacağım onu göreceğiniz derken bebek, oğlum bu bebek nasıl yürüyor lan? Bu bebeğin bacağı kolu yok. Bacağı kolu yok dedik lan. <laughs> Bebek yürüyemiyor diyeceğime. Oğlum sen
Sen buralara nereden girdin?
bebeği uyut tekrar. Bebeği yatağa götür. Yatağa. Oğlum yatağa diyemiyorum, yatağa diyorum la. Ama oğlum bak. Anladık. Sen de derinsin ama biz de deriniz yani bak bebeksin anladık ama bak uyu. Ne? Beşiğe doğru peluş koy diyor. Peluş ne demek lan? Oğlum peluş ne oluyor la? Abi peluş ne? Ha peluş kedi ha. Ah. Ah. <laughs> Komik değil mi? <laughs> Hadi uyu şimdi. Geber. Zıbarlan çocuk. Kanepede TV izle, rahatla. Buh! Rahatladım. <laughs> Ne yapıyorum oğlum? <laughs> Gidelim yatalım baba ya. Bu bebek bakıcılığı da iyiymiş aslında ha. Valla bak ben baba olsam yani arkadaşlar çocuğuma böyle bakarım. Bu arada aboneliklerimi de basın baba yani. Şimdi ikinci geceye geçtik. Birinci gecede babasıyla annesiyle tanışamadık. Sıkıntı yok. Kapıyı bıraktığım gibi duruyor. Bu bebeği bulmam lazım. Ne diyor? Bebeği besle, buzdolabından biberon al. Tamam. Oğlum görevler çok basit lan. Böyle yani. Ne oldu? Ne oldu lan? Kilitlendi kapı üstüme. Oğlum bu bebek cin mi ne? Ananı satayım, ne oluyor? Oğlum bebek benden <laughs> dalga geçiyor la. Bebeği nasıl besleyeceğim ben? Oğlum bu bebek Oğlum sen burada ne arıyorsun ya? O bebeği bir bulayım senin. Oğlum bak seni seviyordum. Biz seninle artık anlaşamayacağız belli.
Yüzünde batan gülüşü.
Baba bir sakin ol da. Daha hani besledik hemen altına sıçıp duruyorsun. Yok abi ben çocuk falan besleyemem. Tatlı matlı da bu ne amına? Bunun bir bezini altını değiştirelim. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl oyun?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
<laughs> Lan bebek bezi de bebek oldu. Oğlum bu nasıl bir şey?
Messi gibi lan, benim başımı döndürdü. Gel buraya. Gel buraya. Ha? Oğlum bu nasıl bebek bezi lan? Arkadaşlar büyük ihtimal biz şizofreniz. Kapının arkasında kim var var ya, bir tane oyunum var. Onun linki de üst tarafa bırakacağım. Onu da izleyin. Aynı onundaki animasyonlar gibi yani böyle. Altını değiştir diyor. Tıkla. Oğlum siz tarikat mısınız? Nesiniz lan? <laughs> Nasıl gülüyor ama? Bebeği uyut ve bebeği yatağa götür. Oğlum ne oluyor lan? Bu sahneler ne böyle? Bebek elimdeydi daha ne? Buraya nasıl geldi? Abi bak korkutmayın beni. Oğlum bebek niye sinirlendi lan? Kızardı çocuk. Oğlum bu bebek nereye gitti gene? Allah'ım ya Rabbim. Yok abi ben bebek olamam dedim ya. Baba olamam ya. Lan bebek. Bak kafanı vurmuşsun. Lan deli. Yat yat. İngene başlarım yat. Beni Gamel'den kurtar der. Ne oluyor oğlum? Korktum mu? Abi yok, bu bebeğe musallat olmuşlar. Beşiğe doğru peluş koy. Bebeğim dur. Bekle annem. Annem dur. Ah. Ama niye vuruyorsun? Sakin ol çocuğum. Lütfen. Bak sen bebek mebek dinlemem, döverim bak seni. Bak döndürüyorum sana, bak görüyor musun? Bak bunları döndüreyim. Nasıl bir şey istersen ışığı kapatayım açayım. Şöyle bir twerk atayım tıt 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 tıt. Yani sen yeter ki gül. Ama bak bunlara vurma. Abi adam ama sen düzgün duymuyorsun. Al bunu. Bak. Okumaya devam et diyor. Yani illa bunları mı yapmamız gerek? Oğlum kitap nerede? Gel şunu otur. Otur otur otur, al şunu. Otur lan buraya. Okumak için otur. Ah uyudu bebek. Bebeği de uyuttuk. Çık ve kapıyı kapat diyor. Rahatla kanepede televizyon izle diyor. Yok abi ben rahatlamak için televizyon izlemem ya.
Yakışıklı hani sen biliyorsun ya
Evet arkadaşlar oturalım bari bir televizyon izleyelim yani, değil mi? Kapı çalıyor. Kapıda kim var? Oğlum o ne lan? Canavar yüzü gibi. Çöp mü bu? Kutuyu yemek masasına koy. Aldım. Kapattım. Ananı satayım. Yemin ederim korktum. Oğlum bebek mi attı onu? Abi şunu yemek masasının üstüne koyduk. Sonunda televizyon izlemek için rahatlamaya huzur. Oğlum bu nasıl buraya geldi? Şu an 3. gündeyiz. Bakıcı, iyi geceler, tatlı rüyalar dedik. Çocuk da sana da rüyalarımı göstereceğim diyor. Bir dakika şu an iyi gidiyoruz sanki. Bir dakika dur bakalım. Rahatla, kanepede televizyon izle. Televizyon. Allah Allah. Ananı satayım. Oğlum ne oluyor lan bebek? Bebek. Bebek. Geliyorum. Geliyor. Lan lan lan. Bebek. Herhalde göstermeye yavaştan başladı. Korkma gel. Gel. Oğlum çok tatlı gülüyor lan. Çık ve kapıyı kapat diyor. Bebek sakinleştin değil mi? Orada takıl kendi kendine, ben rahatlayayım. Peynirli bir tostsa ne dersin diyor. Bize peynirli bir tost diyor. Abi ben onu yapamam ki ya. Abi bana böyle ha, dur yaparız, niye yapamayalım? Peynir bulalım bir de, peynir. Bir dilim, bir dakika. Peynir bu mu oluyor? Aynen. Heh dur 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 dur, şimdi yaptık. Oğlum ekmek tek. Abi bende hiç kafa yok. Onu nasıl satayım?
Biraz saldırımda a**ına koyacağım.
Bebeği besle seni. Bebeği besle seni canavar diyor. Fit mi? Tamam bir dakika bir dakika. Bir
Bomboş koca dünyalar durur hep.
Arkadaşlar bu kapıyı ben biliyorum ya. Kapının arkasında kim var? Oradaki olaya benziyor ya. Orada da böyle bir şey almaya çalışıyorduk ya. Oğlum sen bana tuzak mı kuruyordun lan? Ananı satıyor. Bebek. Oğlum bebeği besle diyor da bir dakika ne oluyor şu an? Ananı satıyor. Ulaşılamaz bir durumda. O bize kötülük yapıyor. Bir dakika aldık. Bebek seni bulacağım dur abim. Ben seni affediyorum, sen bebeksin. Aklın ermez biliyorum. Seni bulup besleyeceğim. Ama neredesin oğlum? Oğlum bu bebek nerede lan acaba? Bebek, bebek. Bize dalga geçiyor şu an, farkındayım. Beni eşek gibi döndürüyor şu an abi. Kapıyı açacağım, her şey normale mi dönecek yani? Ne? 9'dan 10'a. Ne? Oğlum bebeğe ne oldu? Bebeğin yüzüne bir şey oldu ha, bir de dur dur. Asiktir komen, bir dakika ver ver ver. Sakin ol. Oğlum gözüne ne oldu? Oğlum bu bebeğin gözüne bir şey oldu. Abi. Koy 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 koy. Altını değiştir hemen. Abi sen de kaçma şimdi, bak seni de döverim. Oğlum. Oh. Ah.
Aynen aynen. Aynen.
Ananı satayım dur. Dur. Oyunu durduramıyorum dur. Üst kattaki acil durum camını kır. Oğlum bu bebek ne yapıyor bana? Ana ne? Hayır. Bulamıyorum. Nerede bu ya? Aa, burada bir şey var. Ha bir dakika, bebeğin ağzına mı vereceğiz bunu? Bebeği sakinleştireceğiz. Tamam. Gel buraya. Lox. Abi. Bebeği yatak odasına hemen götürelim. Bebek. Oğlum bak bu kadar tatlı oluyorsun. Madem beni niye bu kadar sinirlendiriyorsun lan gerizekalı. Sinirlenme. Ya bebek. Senin gibi bebeğim ben ta... Sen nasıl bebeksin oğlum? Böyle bebek mi olur ama? Prenses ve koyun sen mi dinleteceğim? Bu kez ben mi bebek oldum yani? Ne oluyor baba ya? Kapıyı ört. Kapışalım gel. Gel kapışalım. Oğlum ama böyleyken güldüğün zaman çok çirkin oluyorum. Beşiğe doğru peliş koy diyor. Oh my god. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, kitap okuyordum ama. Ama sakin ol bebek. Sadece kitap okumuştum.
Babayım.
Yo ben sana küfür etmedim. Yo. Yo yo. Lütfen sakin ol. Abi nereye gidiyorum ben? Sakin ol lan. Bu nasıl bebek lan bu? Lan bu canavar oğlum. Ah.
Oğlum ne oldu lan bize?
Good night.
İyi geceler. İyi iyi. Abi bebek öldü mü? Biz öldük mü? Bu nasıl bebek bakıcılığı? Anasını satayım ya. Yok abi, ben bebek bakıcılığını bırakıyorum ya. Evet arkadaşlar, buraya kadar güzel ilerledik. Bunun tavşanı var, şeyi var. Bunun 4 tane serisi var büyük ihtimal. Onları da teker teker oynayacağım. Bu bölümlük buraya kadar oynayalım dedik. Çünkü arkadaşlar sıkmasın. Bölüm bölüm gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Uzun video oldu. Mesela ben bunu 40 dakika çeksem sıkılırsınız. 10 dakika 10 dakika 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Bakalım güzel olur bence. Arkadaşlar diyeceklerim bunlar kısacası. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet.